Havuz suyundan, deniz suyundan gibi materyallerle bunun bulaşma riski yok. Ancak ve ancak o havuzu veya denizi kullanacağınız zamandaki kenardaki aşamadaki bireysel mesafeyi, yani bu 1-1,5 metreyi bozar iseniz o zaman birbirinize bulaştırırsınız. Bunları bir yerde tıbbi atık kabul etmemiz lazım ve mümkünse poşete koyup çöpe öyle atması lazım. Ama bir poşete koyarak atarsa topluma karşı saygın bir davranış yapmış. Evet, D vitamini eksikliklerinde klinik tablonun ağır geçmesi, koronavirüs enfeksiyonlarıyla bir ilişkisi var. Bu nedenle de her zaman söylüyoruz, eksik vitamininiz varsa onu da doktor kontrolünde laboratuvar verileriyle tamamlayın.